Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Hoş geldiniz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk paşam. Ne yapıyorsun bunlar?
İyi. Çıkma jinyu bulduk.
Lastik bulmuşsun.
Aynen.
Lastikleri değiştireceğim diyorsun.
Aynen öyle.
Daha mı yakışıklı olur?
Jinyularla değişti. Aynen öyle, daha yakışıklı olacak. Biraz kabak lastikler. Hele şu biraz fazla kabak ama.
Neyse.
Şöyle.
Böyle idare eder diyorsun.
Aynen öyle. Zaten kendileri de kabak. Farklı olsun.
O zaman arabaya bindirelim.
Aynen.
Lastikçiye gidelim.
Lastikçide görüşürüz o zaman.
Hadi bindir, ben bak izliyorum. Hadi.
Tamam, dur kapıyı açayım.
Arabanın yağına suyuna da baktın mı?
Ama birazdan bakacağım. Yola aracı çalıştırmadan önce.
Tamam.
Hı.
Oo, kağıt falan koymuşsun altına.
Arkadan. Hı hı. Açayım mı o tarafı?
Aç.
Açıkmış zaten, geç.
Getir diğerlerini de koy.
Koyalım.
Bagajın dolu olduğu için koltuklara yerleştiriyorsun.
Bagajın boş olsa da sığmaz ki buna, tüp var ya.
Hı hı, evet doğru söylüyorsun. Hadi gidelim.
Tamam. Hadi bakalım.
Önce bir suyuna bakalım, arabanın suyu falan var mı?
Bakalım. Ya falan var.
Ya tamam da suyuna bakalım.
Tamam. Su var ama biraz ekleyebiliriz.
Eksiltmiş mi?
Daha hani çok eksik değil de.
Tamam.
O zaman ben su doldurup geleyim.
Tamam.
Evet. Babam geçti.
Gidiyoruz. Lastik değiştirmeye gidiyoruz paşam.
Hadi çalıştır bakalım. Ben egzozdan dinleyeceğim. Bırak bırak. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gel.
Sen geri geri git. Biraz çekim alayım öyle.
Tamam.
Evet.
Bindik gidiyoruz lastikçiye.
Aynen öyle. Şurada lastiğimiz de göründü.
Evet, lastikçide lastiklerimizi taktıralım gelelim.
Tamamdır. Şöyle dışarıyı da göstereyim biraz.
Hava da bugün bayağı bir sıcak Yusuf ya.
Aynen. Hava bozmazsa.
Kliman da çalışmıyor.
Klima yok ya. Bunda kalorifer var.
Oo, ben klimasız arabalara bindiriyorsun ya.
<laughs> Senin Ford'da var değil mi klima?
Tabii ya.
Arkadaşlar şey diyenler olmuş. Mercedes'ten Ford alınır, Mercedes satılıp Ford alınır mı diye de Ford da çok güzel araba.
Bizim için sıkıntı yok.
Hani aynen öyle.
Araba arabadır.
Aynen öyle abi. Bakın Mercedes var.
Atmış, eşekmiş fark etmez.
Mercedes var. Ben Tofaş'a biniyorum mesela bak.
Mercedes zaten geçiciydi.
Aynen öyle.
Ford da güzel araba. Ben Ford, yarın Ford'u satar BMW alırız. Belli olmaz yani.
Aynen öyle.
Ne denk gelirse.
Alalım BMW. <laughs> Ne denk gelirse aynen öyle.
Alırız ya. Alırız diye almayalım. Alırız şöyle bir 5-25 bineriz.
O zaman biraz da yolu çekeyim arka kamerayla.
Çek.
Şöyle şu şekilde çekeyim. Biraz sallanıyor, kusura bakmayın.
İyi sallanıyor.
Aynen öyle. Korna çalışmıyor benim.
Ötmüyor korna ya.
Kornanın kabloları çıkmış yerinden herhalde yine.
Yani ben de şöyle korna çalarak gidelim diyordum ha.
Bazen oluyor. <laughs> Sarsıntıyla bazen kabloları çıkıyor yerinden. Geri takmamız gerekiyor.
Ama eski bir sarsıntı yok Yusuf.
Aynen.
Yani Mercedes gibi gidiyor yolda. Tısır tısır mübarek.
<laughs>
Müziğin çalışıyor mu?
Müzik çalışıyor ama telif yemeyelim açınca.
Ha, çalışıp durmayalım.
Kapalı dursun.
Burası düğün salonu.
Aynen öyle. Şöyle biraz kaput açısından çekelim. Değişik değişik açılardan alıyorum sizin için. Neyse o zaman lastikçide görüşelim.
Bence de.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, lastikçiye geldik. Lastiklerimiz burada. Biraz sağ tarafa çok yanaşmışsın sanki bak.
Ben yamuk, yamuk yanaşmışım. <laughs>
Dur öbür tarafa bakalım bir de. Bir de öbür tarafın mesafesine bakalım. O tam sıfır yanaşmışım baba.
Geri geleceğiz.
Aynen öyle, geri toparlayacağım. Evet arkadaşlar, aracı kaldırıyoruz. Bunları arkaya takacağız.
Allah Allah.
Bunları da öne takacağız arkadaşlar. Evet. Lastikler havalandı. Evet, lastikleri çıkartıyoruz.
Evet, ilk lastiğimiz çıktı. Evet, ilk lastiğimiz takıldı ve hava basılıyor. Evet, ilk lastiğimiz takıldı. Arkanınki bu. Sıra ön lastikte.
Evet, öteki lastiği de taktık arkadaşlar. Bu da öbür arka tarafın arkalara. Şöyle biraz daha dişli olanları taktık. Oluyor oluyor baba. Daha takmadılar da. Üzerine tut bakayım bir.
Oo. Olacak olacak.
Yakışıyor ya.
Neyse ustanın işine karışmayalım usta.
Hadi bakalım. Evet, geldik en kabak olan lastiğe. Dümdüz. Son lastiğimiz de takılı. Şimdi aracı takılmaya başlanacak. Şu da eski lastiklerimiz. Evet, buradan başladık takmaya.
Oradan Beypazarı'na geç, 30 kilometre bunun içinden geçersin. Bunun içinden Beypazarı yolu var. 30 kilometre. Dönüşte de oradan gel. Köye gidelim. İşkelere gidelim. İşkeleler var ya şeyde. Beypazarı'na giderken Kayaşlı yolu. Orada gidelim. Bedavalara.
Bu da ön tekerde.
Görünüyor buraya sonra.
Efendim baba?
Yusuf bayağı geniş oldu tekerler.
Aynen. Bakın.
Ama küçücük ya bu tekerler küçük sanki.
Şu eski tekerlek. Şu da yeni tekerlek. İki katı gibi duruyor aynı. Zaten Jinyu'nun özelliklerinden birisi o. Birisi de yanlarının beyaz yazılı olması.
Junior.
Aynen.
Junior, evet.
Jinyu. Evet, indirmeye başlıyoruz. Yanak sürter mi acaba? <laughs> Yanaklar değmedi. İyi bakalım. Yapıştı ama. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, lastiklerimizi taktık. Evin önüne geldik. Aracı durdurduk. Şu şekilde oldu. Şöyle yakından bir resim alayım ben. Bakalım arkadaki Jinyu yazısı yukarı geldiyse daha iyi. Evet. Şöyle bir tarafı da dolanalım. En kabak lastiğimiz bu. Yarış arabası lastiği gibi dümdüz. Maşallah. Bunun kapağını takacağız. Vidası uymadı. Vidası için zaten şuraya bir delik delmişler fazladan. Normalde şurada oluyor. Ama yandan delmişler. Ben onu düzelteceğim. Bundan sonraki videomuz. Bundan sonra bir de contayı yakmış herhalde araç arkadaşlar. Onu da tamir yapacağız. Bakalım hangisi gelirse. Hadi o zaman görüşmek üzere. Bu video böyle jantlarımızı, lastiklerimizi taktık yeni. Jinyu lastiklerimizi. Ama bayağı geniş bir tabanı var arkadaşlar bunun. Şöyle göstereyim. Eski lastiklerle arasındaki farkı da gösterebilmek için nasıl bir şey yapabilirim? Şu kağıdı kaybetmeyelim. Lastiğimizi alalım. Şimdi arkadaşlar şu lastiği şuraya koyarsak. Ve de aradaki büyüklük farkına da bakın. Öbürü bayağı geniş lastik şeydi, yüksekti. Yani bakın bu eski lastiğimiz, bu da yeni lastiğimiz. Bayağı geniş tabanlı. Neyse artık bu böyle devam edeceğiz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.